Herkese selamlar arkadaşlar. Ben buang, yine yeni deli dolu efsane bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Yeni güncelleme geleceği için arkadaşlar zombi modu artık gitti. Yani şükür ki gitti. Gerçekten çok sıkılmıştım. Yani burama kadar gelmişti o zombiler falan. Çok sıkıcı bir hal almaya başlamıştı yani. Her neyse şöyle Pochinki'ye indik arkadaşlar. Buralar kalabalık olur diye düşünüyorum. Birkaç gün modsuz oynayacağız yani. Şöyle hemen tekli verdi. Tekli olmaz. Tekli olmaz kardeşim. Banımız da açıldı arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım. Yani incelemeye alınmıştı zaten bir günlük de. Öyle bir şey çıkmayacağı da kesin ya. Hile mi kullanıyoruz kardeş? Adam var lan orada. Aman diyeyim. Tamam. Layla is baby. Kardeşim vallahi seni kurtarmaya gelebilir mi Leylan bilmiyorum ama kilini çektim. Burada kili çekince biliyorsunuz arkadaşlar, tekrardan kaldırılmıyor artık yani. Sağ tarafta şurada olabilir.
Marked a location.
Aynen. Aa, burada da var lan biri. Etraf bayağı kalabalık ya. Bir taktik. Şöyle bir daha. Oo, pompalısı var. Arkadaşlar pompalısı vardı. Allah'tan mermi <laughs> çıkartamadı yani. Çıkarsa şu an biz lobideydik. Şöyle yan tarafa da adam gelmiş benim çıktığım yere. Aha, biri daha geliyor. Ah be. Vuramadık. Bir saniye. Onu vurdum. Aa, farklı ekipmiş lan bunlar. Ben arkadaş zannediyordum ikisini. Tamam tamam, taktiğimiz belli. Şöyle öne doğru bir çıkıyormuş gibi. Adamı darlıyorlar. Adamı darlıyorlar. Duydum onu abi. Arka taraftan biri darlıyor. Bir saniye. AUG'u çekeceğim. UMP AUG. Güzel ikili. Güzel ikili. Şöyle yaptık. Çantayı düzenleyelim abi her seferinde. Şimdi nerede bu adamlar? Karşı taraftalar arkadaşlar. Aha. Oy Poyraz. Ne döndün lan öyle? Vallahi helal olsun. Çok güzel döndü. Ben de çözmeye çalışıyorum nerede diye. Leş sandığına odaklandım.
Marked a location.
Şurada mı olabilir falan diye düşünüyordum.
Marked a location.
Tatlı, bunu da indirdik arkadaşlar. 5 kilo ulaştık. Vallahi yetişemedik aslında. Bayağı kalabalıktı buralar da. AUG kullanacağım bu maç. Yetişemedik killere. Sıkıntı yok ama full rush'lı devam edeceğiz. Birini gördüm. İki kişiler. Arkadaşlar iki kişiler. Bir tık geri çekilmem lazım. Canım çünkü az. Lan adamlar dibime kadar girdi he. Baygın. Bombam var. Bir şey diyeyim mi? Onların yaşama ihtimali %0 arkadaşlar. Şu bombaya net uçtu zaten. Uçmazsa bir tane daha var. Aynen. Temiz. Çok basit oldu hem de. Yani iki kişi birlikte gelmiş beni rushlıyorsunuz. Hayatınızın hatasını yaparsınız. Biri geliyor lan. Ödüm koptu. <laughs> Tam böyle atarlı giderli konuşurken bottan korkma. <laughs> İyi lootlanmışlar, güzel. Şöyle arkadaşlar. Bu arada hoş geldiniz tekrardan. Söylediğimi bilmiyorum ama like'larınız çok önemli canlar. Yani like atın, niye atmıyorsunuz ki zaten? 2 saniyenizi ayıracaksınız. Eğer aboneyseniz de bildirimleri açarak gelecek videolardan haberdar olabileceksiniz. Canlar markete geldim. Bayağı bir eksiğimiz var. Öncelikle bir tane yelek alalım 3 seviye. Onun dışında şarjör, tutamak ve namlu ağzı alalım. Bir araç bulup buradan çıkmam lazım. Oyundaki sayı çünkü çok hızlı düşüyor. Baksanıza benim dışımda 39 kişi kaldı bile. Nerede olabilirler diye bakıyorum. Nova tarafı dolu olabilir. Malta tarafı dolu olabilir. Buraları rushlayacağız. Ya Tokilere bakmadan oralara gitmek içim el vermedi diyeceğim. Hemen arkamda adam var. Burada durdum. Tamam, sakin. Adam üstüme doğru gelebilirdi direkt ama gelmemiş. Oradasın, gördüm kardeşim. Bagili biri vardı. Ölü taklidi yapıyor arkadaşlar herhalde şu an. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Dönmem lazım. Bomba çeker mi? Bomba çekerse uçurabilir. Hadi dön şu kiti. Bomba geliyor çabuk. Şöyle bize sağlı açılalım bari. Tamam. Onun da bizden haberi yok şu an. Kanka benim de bombam var bu arada. Hadi bakalım hangimizin bombası daha iyi. Abi canı bir. Vallahi canı bir arkadaşlar. Üstüne doğru rushlıyorum bu yüzden. Soldan da darlıyorlar adamı zaten. Yok lan bunlar darlamıyor. Hayır tamam. Güzel abi güzel. Şöyle bir kilini çekelim hemen. Toki tarafından da sesler aldım. Zannettim buraya sıkıyorlar da. Aynen ikinci katta bak pencereden gözüktü. Kardeşim sakin. Sana da gelecek sıra, sakin. Hadi bir daha bak. Allah içeriye bot da girdi. O botu kaçırdık da neyse dur şu adamın buggy'sini atlayalım. Toki'yi bir rushlayalım. Arkadaşlar bakın taktik belli. Adamlar 3 kişiler. Birini ikisini bayıltırsak üstlerine doğru rushlarız direkt o zaman işte. Ama bayıltmadan rushlamamız çok çok kötü olur. Mesela biri baygın. Tamam. Oradan çıkamaz da bu arada. Çok güzel. İyi baydık yani. Hemen hızlıca yaklaşıyorum. Tamam. Birini çekeceğim onun direkt. Bak arkadaşım tutmaya geçti. Oğlum sen arkadaşını o kadar çok seviyor musun ya? Ah biri daha var. Oğlum iki ayrı ekip varmış içeride. Ben bunları aynı takımdan zannediyordum valla. Tamam. Şimdi bu adam onu kurtardığımızı falan zannediyor da muhtemelen. Böyle bir şey olmadı kanka. Lan heyecandan şey yaptım ya. Adam atladı aşağı. Yok lan bu değil. Yukarıdaki de bu aynı değil değil mi? Yok ayak izi gözüküyor zaten halen. Soldan deneyen biri var. Ay nasıl yetiştim arkadaşlar. Elinde M16 var. Ah bir bombam olsa var ya. Fena işler yapardık burada ama. Sen ne diyorsun?
Arkadaşlar bir mermi yeseydim düşüyordum. Allah. Git döneyim dedim, bir aklım gitti. Dönmek saçmaydı. Biraz daha kaçmak lazımdı. Allah'tan M16 vardı. Başka bir silah olsa rastgele denk getirirdi muhtemelen yani. M16 üçlü üçlü sıktığı için bir türlü denk getiremedi. Her neyse güzel. 14. kilimiz, oyunda 16 kişi var. Arkadaşlar vallahi modsuz kill sayısı çok artmaz yani. Ama ben yine elimden geleni yapacağım sizler için. Sadece ricam like atmayı unutmayın. Hah, aracın orada bak. Hayır. Bayıldı. Bayıldı abi, çok güzel. Vallahi vuramayacağım zannettim de bir an. Arkadan gelen araç geliyor. Araç arkadaşında durdu. Tamam. Ay, açımız çok kötü. Harbiden diyorum çok kötü. Bir sisleyerek inmeye çalışacağım. Bunlar kaç kişi lan öyle? Bayık. O da bayıldı. Kaç kişiler hiçbir fikrim yok. Bir sis daha atacağım şöyle önlerine doğru. Bir bombam da var. Burak, bu bombayla halledersin o işi. Haydi bismillah. Aynen. Ay, 4 müydü 3 müydü bunlar? Şöyle yapalım, araçlarına binelim. Alana geçelim. Alan bayağı uzağa verdi çünkü. Bak karşı tarafa verecek yani. Köprüde belki birilerine denk geliriz, bilemiyorum. Ulan bu adamlar ya köprüyü tuttuysa diyecektim. Arkadaşlar tutmuşlar. Hatta bir araç geliyor şu an üstüme doğru. Durdu orada. Tamam. Ay, nereden deniyor? Ben çok kötü yerde durdum ya bence. Değil mi? Bence öyle. Aha da sisim de yok. Araca tekrar atlayabilecek miyim bilmiyorum. Şu araca geçeceğim. İnanılmaz kötü yerdeyim ya. Sakin sakin. Bu fight'e gireceğiz. Sorun değil ama şu an değil en azından. Yeni alan gelsin öyle. Bu gerçekten önemli ya. Vallahi diyorum çok önemli bir olay yapıyoruz şu an. Burayı geçebilirsem başarıyla var ya. Müthiş olur. Bekliyordum. Ben de sizi bekliyordum zaten. Oha. Bunu beklemiyordum arkadaşlar. Vallahi bunu beklemiyordum. Çok iyi sıkamadılar açıkçası. Tamam. Aracı patlatacaklar. Tekerlek patladı. Neler oluyor? Geçtim ama. Vallahi geçtim. Şimdi onlar düşünsünler. Alan dışı mı kaldınız siz? Biri alana düştü ya. Ben sıkınca düştü arkadaşlar. Diğeri de solda durmak zorunda kaldı. Sağdakinin kilini çekemez miyiz diye bakıyorum. Çekeriz. Güzel. Bu diğerleri ne yapacak? Oğlum kit falan mı döneceksiniz? Anlamadım. Geliyor lan, geliyor.
Abi o da alana düşerse var ya. Kötü olur. Alana düştü. Şaka gibi ama yapacak bir şey yok. En azından güzel darladık. Hakkımızı yedirmedik. Oradan çıktık arkadaşlar. Ön tarafa da araç geldi.
Marked a location.
Bu son ekip olabilir. Şöyle bir cover'lık yeri geçeyim de ben. Oha, kaç kişi lan onlar öyle? Ay, ne diyorsun sen? İki kişilermiş. Tek şarjörde aldık abi. 21 kile ulaşmış durumdayız. Oyunda 2 kişi kaldı arkadaşlar. Alan bayağı küçülmüş durumda. Harbiden diyorum, son zamanların en eğlenceli maçlarından biri oldu diye düşünüyorum. Yani ben keyif alıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Bir şeyi attınız mı siz kanka? Herhalde atmışlardır ya. O AVM'si var. Son fightlarda AVM gider arkadaşlar. Aynen gider. Normalde Livik'te başlayıp Erangel'a geçiyordum. Bu videoda dedim ki Erangel'la başlayıp Livik'e geçelim. 21 kill 2428 hasara ulaşmışız. Son hata kabul edilemez bir hata yani. Haydi bismillah deyip Midstein'e doğru inişimi yapıyorum arkadaşlar. İçimden bir ses Erangel'da win alamadık ama Livik haritasını alacağız diyor. Bir saniye. Atladı mı lan adam? Yoksa burada mı hala? Aynı yerdeymiş. Aga be. Arkadaşı içeride. Yok, yan taraftaymış. Ulan sesi öyle bir aldım ki vallahi zannettim burada. Şurada AK var, ona geçeceğim. Pompalıyı salıyorum. Aslında pompalı burası için iyi arkadaşlar ama Victor'un canı az. Canı bir kaldı diyebilirim. Şöyle hemen üstüne doğru oynayacağım. Lan burası kaç kişi yine böyle? Allah! Yemin ediyorum bilmiyordum. Sayıyı bilmeden girdim. Başımıza bela açıyorduk. Az kalmıştı yani. Şöyle M4'e geçeceğim. Yan taraf da dolu arkadaşlar. Hatta biri çatıda şu an. Tamam. AK'yi bırakıp M7 alacağım. Lazer de var. İki kişi değil mi yan taraf? Baygın. Aslında çekmesem. Vallahi çekmesem daha iyi olurdu. Adam onu kaldırmaya çalışırdı en azından. Bir enerji dönmem lazım. Oha, hala iki kişiler. Lan vuruyorum vuruyorum çoğalıyor bunlar arkadaşlar. Bak seni öldürmeyeceğim kanka. Sen git kaldır arkadaşını. Aha. Yok yok yok, ben en iyisi böyle bir topa girmeyeyim. Sol arka tarafta da var birileri çünkü. Tamam. Aha baygın. Çok güzel oldu. Bir kill beleşten yazmış olduk. Bu adam içeriye pustu bu arada. Sakin ol kardeşim. Sis attı lan içeriye. Bu bomba tam yerine gidebilir diyecektim, gitmedi. Bu adam aşağı atladı bu arada. Sesi doğru aldıysam atlamış olmalı arkadaşlar. Bak orada.
O arkadakiler kim lan? Bot gibi. Bot taklidi de yapıyor olabilir. Bak bak. Tam şunun arkasına geçmiş bot taklidi yapıyor ya.
Marked a location.
Ya yer mi lan Anadolu çocuğu? Oy, yine iyi oynadı ha. Ha, yine herif yine iyi oynadı. Sıkıntı yok, aldık. Canımız bir de olsa almayı başardık. Kit döneceğim. Canımı fullleyeceğim. 8 kilo ulaşmışız. Kill sayısı Erangel'daki sayıyı geçer bile diye düşünüyorum yani. Ha, solda geliyor biri. Bu bot mu? Bot olabilir aynen. Ya işte sorunu da şu. Yani tam kalabalık diyoruz, şey diyoruz ama hızlı sayı düşüyor ve pusuyor oluyorlar arkadaşlar. Mesela şuralarda pusucular vardır muhtemelen ama girmeyeceğim. Rotaya göre power plant dolu olabilir diyecektim. Burada iki tane adam birbirine girdi lan sanki. Ya da yine bot taklidi geliyor. Yok, iki tane botmuş gerçekten bu sefer. Çektim ikisini de. Güzel, 11. kilimiz arkadaşlar. Diyecektim ki power tarafı dolu, dolu olabilir. Orayı rushlayacağım. Aa, adam var lan. İyi ki bakmışım gerçekten diyorum. Bir saniye. Allah, vuramadım. Tamam, baygın. Tek olmayabilir ya da arkadaşlarını belki kaldırmıştır diyecektim. Oradaymış zaten adam. Tamam. Sakin dostum. Oğlum kilimi çekti. Nasıl oldu o kilimi çekti adam? Ben arkadaş falan zannediyordum da bunları. Çok ilginç. Bence bunlar teaming mi yapıyordu? Bir ses var. Alt tarafta lan bu. Ayak sesi duydum zannediyorum. Şimdi silah sesleri geliyor. Aha. Dur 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 dur. Çekme o kili. Bir tane daha denk getiremedim. Gördün değil mi? Onun bir killini çekeyim arkadaşlar bir saniye. 13 kill. Buradaki çalınan onu da yetişemediğim için 2 kill daha yazarız. 15 diyebiliriz bence biz buna.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada harbiden modsuz daha mı eğlenceli sanki oyun arkadaşlar? Bilemedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtin. İçerisi dolu. Tamam, durdum. Tam o kapının ağzındaydı biri de. Aldım onu da. Buradan sıkanlar var yine.
Marked a location.
Ben nereye rushlasam etrafta yine birkaç kişi oluyor yani genelde. Ama tabii küçük bir sıkıntısı var arkadaşlar. Aa, AFK kalmış. Bot da ona sıkıyor. Tekliye kim çekti lan silahı? Allah Allah. Ben herhalde yanlışlıkla çektim de. Sıkıntılarından biri de şu diyecektim. Yani modsuz olunca çok kişi oyuna girmiyor ve işte oyun sonlarına bot falan bırakabiliyor. Mesela 16 kill aldık. Muhtemelen bunların 6'sı bottu. Ha, buralar dolu. Aynen. Ses geliyor. Sağ taraftan indirdi birini hatta. Tek misin? Arkadaşlarım var mı? İçeride herhalde.
İki kişi olabilirler. Bir saniye. Bombayla hallederiz bunu ya. Elinde pompalı var ya. Allah kahretmesin, vuramadım. <laughs> Hala kit dönmeye çalışıyor ya. Arkadan sanki birini gördüm dedim. Bunun arkadaşı mı da adam tek başınaymış zaten. Yukarıdan aşağı düşmese kitini basarken belki bir şeyler yapabilirdi. Oyunda 7 kişi kaldı. Alan da giderek küçülüyor. Genelde kaldırmalara oynuyordum. Şimdi ne yapacağız? Bir Fiskerus tarafına bakalım. Belki orası doludur. Yok, ses var. Aniden durdum ama riskli bir yerde durdum. Sesi çözmeye çalışıyorum şu an. Burada. Tamam, onu da aldık. Ha? Ne oluyor lan? Alırsak 19. kilimiz olacak. Karşıdan denedi biri. Bak şurada keskin deniyor. Kimi vuruyorsun lan? Vurma. Erangel'daki kill sayısını geçeriz dedim ben. Hani win alacağımız zaten kesinleşti de inşallah diyelim yine de. Kill sayısında da Erangel'daki sayıyı geçersek güzel olur bizim için. Neredesin? Ah, sağda. Tamam, baygın o. Killini çekeceğim. Çok güzel. Arkadaşlarım var senin belli. Sağdan sıkıyor. Tamam, o da gitti. Aa, son anda yetişemedim. Diğer adamı vurdu ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Güzel maçtı yine de. Heykelimizi bir dikelim, hasarımıza bakalım.
We're the best.
2571'de hasarımız varmış. Modsuz girdik zaten de ben bu videoyu paylaştığımda Kış Festivali modu gelmiş olacak arkadaşlar. Muhtemelen yarın geliyor. Ben bu videoyu da zaten 9'unda paylaşacağım. Her neyse, izlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Aşağıdan like atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonra yine görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın.